Nasılsınız? Gördüğünüz gibi ben <laughs> on numara
Bir insan.
doksan dokuz yıldız yani. Yıldızın biri kaydı. <laughs> Dilek bile tutamadık. Anladın mı? Anladın mı? Ya günümüz var ya, acayip değişti. Eskiden birine telefon ediyordun. O kişi ya çıkıyordu telefona ya çıkmıyordu. En azından birisi çıkıyordu, bir şey söylüyordu. Eğer hani telefon açılınca. Şimdi resmi yerler, üniversite, hastane, işte telekom müdürlüğü, emniyet müdürlüğü işte falan filan birilerini arıyorsun. Yetkiliyi, müşteri hizmetlerini, bankanın falan. Dır dır diyor. Birisi o şey çıkıyor, operatör. Ee, beklettiğimiz için özür dileriz diyor. Birazdan diyor müşteri temsilcimize bağlanacaksınız.
Tamam.
Ondan sonra İngilizceye geçiyor.
İngilizce oku.
İnsanlara zorla İngilizce öğretiyorlar. Zorla. yedi yaşından seksen yaşına kadar insanlara İngilizce öğretiyorlar. Şöyle oluyor. <laughs> Beklettiğimiz için özür dileriz. Müşteri temsilcimize bağlanmak üzere birazcık bekleteceğiz sizleri. T on the line. Beklettiğimiz için özür dileriz. Tabi orada kırk beş sefer çalıyor. Dır, dır, dır. Beklettiğimiz için özür dileriz. T on the line. Şimdi seksen yaşında Ayşe teyze soruyor Osman amcaya. Ne oldu adam diyor. Görüştün mü müşteri temsilcisiyle? Ne bileyim hatun diyor. Karının biri çıktı gavurca bir şeyler söylüyor ama diyor. <laughs>